Cumhuriyet Halk Partisi Konaklı temsilciliğinde düzenlenen yönetim kurulu toplantısında açıklamalarda bulunan Karadağ, Alanya Belediyesi'nin 2020 yılı faaliyet raporu ile ilgili eleştirileri ve eksiklikleri ilettiklerini söyledi.
Bugünkü toplantımızı bundan pandemi öncesi de sürekli yaptığımız gibi, periyodik olarak yaptığımız gibi mahalle temsilcilikleri arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz. Bugün Konaklı'dayız. Konaklı'da olmamızın özel bir sebebi var tabii ki. Özellikle bugün partimize Konaklı bölgesinden birçok değerli arkadaşımızın partiye üye kaydını gerçekleştireceğiz. Ben bu vesileyle tüm arkadaşlarıma hem hoş geldin diyorum hem de kendilerine partimize katıldıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Güç kazandırdılar bizlere diyorum. Ben arkadaşlar biliyorsunuz dün Alanya Belediye Meclis toplantısı vardı. Alanya Belediye Meclis toplantısında bizim belediyenin bir yıllık değerlendirme raporunda meclis üyesi arkadaşlarımız çok ciddi bir çalışma yaparak özellikle grup başkanı, sözcüsü Erkan Bey iyi bir çalışma yaparak Alanya Belediyesi'nin yaptıkları, yapmak istedikleri, yapamadıklarını çok güzel bir şekilde değerlendirmiştir. Burada gerçekten belediyemiz hep beraber bizim bir belediyemizdir. Ancak tabii ki biz muhalefet olarak Alanya Belediyesi'nin yapmak isteyip de yapamadıklarını veya yapmadıklarını ve eksiklikleri kendilerine bildirmekle mecburuz. Bu doğrultuda hazırladığımız gerçekten çok ciddi eleştiriler ve bu konudaki yapılması gerekenleri kendilerine mecliste açık açık ifade ettik ve daha sonraki oylamada da tabii ki belediyemizin tekrar devamı konusunda bir görüş birliğine vardık.
Yaklaşan turizm sezonu öncesinde Alanya Belediyesi'nin ciddi bir hazırlık içinde olduğunu ifade eden Karadağ, sinekle mücadele konusunda çok ciddi çalışmalar yapıldığını söyledi.
Bu ara Alanya Belediye'miz arkadaşlar gerçekten yaz sezonu ve turizm sezonu gelmesi münasebetiyle ciddi bir çalışmalar içerisindedir. Bunu bütün arkadaşlarımız gözlemlemekte. Özellikle vektörel çalışmada ve önümüzdeki yaz sezonunda sinekle mücadele dediğimiz konuda çok ciddi çalışmalar var. Bu konuda gene geçtiğimiz hafta gene değerli başkanlarımla birlikte, belde başkanlarımla birlikte Konaklı'da ciddi bir çalışma yapıldı. Bu zamana kadar sinek yuvası olan birçok menhol veya kapalı tüneller kapakları yapıldı ve çalışmaları sinekle önceden mücadele etmezseniz yaz aylarında tabii ki netice alınmadığı için çok ciddi bir çalışma burada gerçekleşti. Ben burada gene de ASAT'daki tüm çalışanların emeklerine sağlık, teşekkür ediyorum kendilerine. Bu ara Bence en büyük olaylardan bir tanesi de geçtiğimiz hafta içerisinde tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte ASAT'ın bir ay içerisinde aşmayı planladığı temiz arıtma suyu tesisini Oba'daki oraya bir ziyaret gerçekleştirdik. Bu ziyaretimiz gerçekten çok olumlu bir şekilde geçti. Daha önce de belirttiğim gibi çok büyük bir enerji tasarrufuyla beraber ve de çok kaliteli bir suyu Alanya'mıza kavuşturduğu için burada emeği geçen bundan önceki yapım aşamasında ve şu andaki çalışanlarına ben bir kere daha teşekkür ediyorum. Alanya'mız için çok güzel bir yatırım oldu. İnşallah önümüzdeki yaz sezonunda pH değeri çok yüksek bir suyla beraber, çeşmelerden akan bir suyla beraber hep beraber hizmeti alacağız diye düşünüyorum.